Bu bir turşu videosudur. Ekip sağlam. Emel var çünkü içinde.
Evin çiçeği var.
Şimdi bizim İkibaşlı Köyü suyuyla iyi olduğu için oluktan su doldurmaya gidiyoruz.
Esma yapma dedin ya.
Ben kola şişesinin içine sabun koydum da.
Böyle. Eski evimiz. Bir milyon kere gösterdik. Bir daha göster.
Oldu ya.
Ay, e, alaverir misin?
<laughs> Önce ben doldurdum. Evet, şimdi
Ayşe evdeki camı.
domateslerimiz, biberler,
Şuna bak, biraz da alıyorsun.
salatalık, kaya tuzu,
Bayağı.
sarımsak. <laughs> Sen sarımsak mı diyorsun, sarımsak mı diyorsun Esma?
Arkadaşlar ben sarımsak.
Bence de sarımsak. Bu da kavanozlarımız.
Arkadaşlar ben kestim yaptım.
Esma'nın örgüsüne bakın.
Kendime sabunluk yaptım. Ben ördüm, yarısını suladım, yarısını ben.
Oh, evde sabundan dur.
Yarısını suladım, yarısını ben. Çok güzel oldu.
Esma'yı da el işe başlattım. Bu da doldurduğumuz iki başlı oluğundan su. Evet, şimdi annemi bekliyoruz.
Bizdeki malzemeleri turşu yapıyoruz. <laughs> Dün topladık.
Malzemeler bunlar.
Kendi bahçemizden, sarımsak kendi bahçemizden.
Sarımsak.
Her şey kendi bahçemizden. Önce domates.
Bunların toplanış videolarını görmek için de kanalımızdaki köy bahçe videolarını izleyebilirsiniz.
Önce domatesleri yapalım. Biraz şöyle su geçmesi için batırıyoruz.
Hiç ayıklamıyor muyuz mesela şuraları falan?
Oraya çok böyle bereli gibi olan yerleri keseceğiz. Bunlarda bir şey yok. Bu mesela şurasına olabilir biraz bir çürüklük var. Organik oldu buradan belli.
Evet.
Hiçbir ilaç, hiçbir sıkıntı yok.
Pek sıcak bence.
Ayşe de bahçeyi suladı geldi babasıyla. Yoruldun mu?
Evet, yoruldum maalesef. Kollarım acıdı böyle mısırlarım üstleri değil. Eşek arılarından kaçtım.
Sabahları benim demedik mi Ayşe?
Macera yaşamış.
Oynamıyordum ki şu an.
Ayıyı göremedim mi ayı falan?
Ayızı baktım ebeyi de yok be. Köpekler girmiş, onu gördüm, tespit ettim.
Şeydir o çakal dedikleri. Köpek girmiş.
Yok köpek. Ayak izi var. Sonra bir başka bir şey daha vardı.
Ayı çakal da aynı köpek gibiymiş.
Ay kız da aynı değildir o sanırım.
Turşu kuruyoruz.
Allah iyi turşusu.
Domates, biber, acı biber.
Acur.
Hepsi.
Emel keşke bizim buradan küpleri götüreydin de bize de kuruvereydin.
Ya ben getirene de kendi kur. Ben nasıl kurayım Gülo? Ne bileyim.
Hemen sok sok Koyun ya.
Tomata, tomata demişim, domates.
Ya.
<laughs> Kendi kuramaz mısın getirsem?
Vallahi bağlayamadım.
Getir.
Kurarız onu demeye kurarız da diyorum hani böyle biz buradan gelip varası.
Islattım sadece, ne var yani?
Kuruyunca getir.
Ben buraya e, haftaya şeye geleceğiz.
Çöp alıyorlar da sabret akşama kadar seni.
Hadengel'in oğlunun <laughs> yürek mi yedim?
Bunları getirip şey demiş de aha inci yedik pek güzel.
E, işte.
Dayımıza geçene oldu diyor işte attı demiş da onları aç pişiren dedi.
Tamam.
Böyle oldu. Pek güzel olmuş onun da. Aha öyle yapalım.
Tamam Gülo.
Ama çekmek olsun ya alacak iyiymiş yani yumuşaklı deşik. Ya gök olsun deşiliyor bak tomata bak.
Tamam, bizim Erol da zaten öyle göklü alacalı seviyor da.
He şey hemen hemen deşiliyor böyle elini soktuğunu deşiliyor var ermişler. Hemen böyle hemen kızarsın.
<laughs> Aninemin siparişleri.
Böyle deşiliyor.
Tamam Gülo, ben seni birazdan arayayım, biz video çekiyoruz.
Ee,
Şu an çıkıyor videoda.
Anine videoya bir şey demek ister misin?
gelelim.
Videoya bir şey demek ister misin diyor Sude. Videoya çekiliyorsun.
He tamam tamam.
Bir şey demek istiyor mu videoya?
Sizleri, sizin hepinizi çok seviyorum. Ondan sonra yanın, yanın aynı Karadeniz gibi Karadeniz, Karadeniz'e gelmek istiyorum, yanına gelmek istiyorum.
Tamam.
En kısa zamanda gelelim anine ikimiz.
Abi ben de.
Tamam, oldu kızım. Hadi görüşürüz.
Aa, burada hem turşularla kur gel.
Hadi hepinizi öptüm.
Kur git.
Hadi hoşçakalın. Selam söylüyoruz.
Ben, ben seni birazdan ararım.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bye. Kapat. Ellerim müsait değil.
Görüşürüz. Bay bay. Hadi bakalım.
Tamam. Turşu kuruyorsan geliyor.
<laughs>
Domatesi buldu bir de turşu kuruyacak bir şey hanımefendiye. Eller kızla kuru. <laughs> Daha duyurulur. Ne yapacağım? Becerikli olmak zor. Tamam. Domateslerden
Bunları ortadan ikiye bölsek erir mi?
bölmesek, bölmemeye çalışsak daha iyi.
Daha mı iyi?
Domatesler altları şey olmuş. Çürümüş.
Evet. Yeri diyen geller illa oluyor.
Bayağı beş altı sene.
Olabilir. Olsun bakalım. Sude, bak da öğren.
Hı.
Anam turşu kuruyacak diye bakıp durma.
Videodan öğrenirim galiba.
Açar açar bakalım.
Böyle video çekmekle öğrenilmez.
Bilemeyince açar açar izleriz.
Neyse.
Küçük kavanoz olsaydı ben kuracaktım bir tane de.
Acı biberle işte. Acı biberleri.
İşte küçük lazım. Küçük böyle kocaman değil de.
Bunun küçüğü kavanoz.
Evet.
Oldu. Oynayamayan yerim dar dermiş. Oynamayan da kavanozunu büyük. Neyse, anamız sağ olursa kuru verirse. Sağ olmazsa alırsınız galiba.
Ayşe şunu çek de. Gel şuraya.
<laughs> Keşke anamdan öğreneydim der.
Ben yazma takem geldim. Beni çekin artık.
Ayşe Hanım'a yine öğrettik. Ayşem bilir.
Ben bilirim. Ben Sude gibi değilim ben.
Ben diş doktoru olacağım diye işler. Açıkçası gene sen Sude'yi de örnek al da. Bu işler paran oldu, bunları alırsın.
Alırız zaten anne.
<laughs> Bu işler boş şey işler. Evet. Bu boşluklara bu biberlerden koyuyoruz ki hem lezzet çıksın. Acı biber de koyuyorum arada. O domatesin sasılık sasılığını alacak. Evet. Bu bu şekilde. Şimdi biberlerimizi yapalım. Domates oldu. Domates bir dahaki bir daha yaparız. Hmm. Buna balık biber yapıyoruz. Şu boş. Geçen götürdüklerimizi kurduk.
Dur. Top sarıları yapalım önce. Saplarını almıyoruz çünkü böyle tutup yemesi güzel oluyor. Bazen sapsız.
Hepsini ayrı ayrı mı?
Evet, bu top biber ve bu buna koyalım.
Ben Japon.
İki bıçağı düzgün tut.
O balık biber.
Oy.
Sen daha biberleri bir <laughs> öğren de.
Şunlar Japon. Ben Japon. Yiyor değil mi?
Balık ye kızım.
Balık dedi zaten.
Balık. Az önce sen ne dedin? Japone dedin.
Ha doğru, tamam. Tamam tamam. Burada Japon var mı? Şu Japon herhalde.
Evet, şunlar Japone bak.
Tamam, onları ayrı mı koyacağız?
Şunlar. Bunlar ayrı kuram. E, yetmeyen yerine balık biberler irilerinden yapma da şu çok irileri, of küçükleri yapsam bütün bütün.
Top top koy.
Sude öyle yapmıyor canım. Diziyoruz. Ayşe şunu bir göster diyeceğim ama bak şöyle yapacaksın.
Göster diyeceğim de.
Şöyle şöyle.
Ya ne fark edecek?
Çok karışık oluyor.
Daha güzel çıkıyor koyarken tabağa.
Bir de böyle çok da
Ya tamam, ben top biberleri yapacağım.
sanki karar verecek.
İşime geliyordu, gelmiyor da.
Şöyle küçücük bir bir şey.
Ben öyle yapamam. Ha, öyle tek tek dizecekmişiz bir de.
Aha Ayşem. Ah neyse Ayşe yapamaz.
Of, saçma şey mi bu ya?
Neyse sen bana gari diş doktoru olacaksın ya. Paraya para edemezsin. <laughs> Ben sana kuru verim parasıyla. Parasıyla. Böyle.
Anne demin videoda şey dedin ya, eller kızdan nefis kuru veriyor dedin ya. Sen galiba kuru verirsin parasız.
Parası ne? Dünya para alacak galiba o da parasız da kuramayacak galiba. Hayır parası olmasa tamam. Ben para almasın. Başkasına parayı da alacak. Bari parası eve gitmesin. <laughs> Değil mi size?
Bakalım kuracak biri illa çıkar herhalde.
O da şimdi başkalarını yemez. Anasının vurduğu turşuların ara.
Ararız.
Arada kendi sarımsaklarımız. Şöyle doğruyoruz.
Ya ben de. Bana niye hiç doğru? Bilerek benim turşum kötü olsun diye bana komplo kuruyor şu an.
Güzel olmaz. <laughs> Güzel olmaz. Evet. Esma ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyor. Sabun bu.
Kocacığım da Kurtepe'yi sulamaya gitti. Fidanları biz sıra aldık. Bu biberden domatesten geldi. Bahçeye sula, suladı. Ondan sonra sıramız devam ettiği için kalan suyu da Kurtepe'deki fidanları sulamaya gitti.
Evet. Burada su sırası var arkadaşlar.
Sırayla. En iyi.
Su sırası ama.
Su sırası olmadı mı herkes birbirinin sırasını.
Anne ben ellerimi yıkayıp turşu bu.
Olduğunda da karışıyor ama galiba.
Tamam, ellerini sabunla. Kurabilir kızım.
Oha bu ne?
Biber koyayım.
Dana kadar, dana kadar.
Su sırası olmasa herkes birbirine kavga eder. Sıra varken bile kavga ediyor. Yok suyumu kestin, yok şunu kestin.
Sıra.
Bakıyorlar boşa boş bak, bakıyorlar boşa su akıyor zannediyorlar. Hadi gidip kendi bildikleri, kendi kafalarına göre suyu kesmeye gidiyorlar. Hep de bize denk geliyor reis. Neyse. Neyse turşumuza devam edelim.
Neyse.
O H, O H.
Coştu bizim.
Esma Güran kendi turşusunu yapıyor.
Evet, sıra Esma Güran.
Tamam, ben hıyar turşusu yapacağım.
<laughs> Sen yer yap.
Esma sen.
Çünkü hıyar
Bir hocaya giden bir kızsın, Kur'an öğrenen.
Hayır.
Yemeğin günah olduğunu öğretmediler mi?
Yaparım ben. Ne?
Yemeğin günah olduğunu öğrenmedin mi?
Yok. Yemek, yemek neden günah olsun?
Yemin, yemin.
Yemek değil, yemin, yemin, yemek değil kızım.
Yem ne?
Yemin etmek, hani vallahi dedin ya.
Ha.
Her şey yemin.
Yemin etmek günah olur.
Arada onları da çek. Hı hı.
Yani normal akışına bak. <laughs> Bak Esma. Bunu bir dakika.
Ne yapacağız? Kendi turşumu yapıyorum yalnız.
Ben bol sarımsak sevdiğim için.
Şöyle yuvarlak yuvarlak.
Ee, arkadaşlar ben bir kere çorbada sarımsak yemiştim.
Bol sarımsak.
Çok güzel olmuş. O yüzden yanında yapacağım. Anne bıçak. Ha.
Verdim ya. O çok keskin değil, o yüzden onu verdim elim kestirme diye.
Ay.
Üzerine bunun balık biber devam ediyor.
Bitti mi Japonya?
Japoneler bitti. Japoneler tam daha yeni dökmeye başlamış. Tam biberler çok güzeldi.
Anne bana da verin bir şeyler ya.
Dana burnu gelmiş. Dana burnu biberleri kesiyor.
Arkadaşlar ben o kadar özenle hazırlıyorum. Göster kız. Göster bir.
Esma.
Esma ablan hepsini gösteriyor.
Özenle. Ama beni hiç göstermedi yalnız.
Ha gösterir daha bak ya. Aşkına sus. Esma diyor müzik iş yapma diye.
Telif hakkı yedik mi?
Çocuğu şimdi gargı kalmayacak zaten. Tatile giderken başımızı şişirdiniz baban hepiniz.
Bence de.
Oo, hayır şarkı söylemiyoruz. Sonra videolarımız
Vallahi.
Gidiyor.
yasaklanıyor.
Oh.
Evet.
Çok fena oldu ya.
Gördüğünüz gibi ilk kuran benim.
Ha tabii.
Bugün ne yapacağız bir de? Bahçe ev üzerine çit yapacağız.
Evet ben.
Evet arkadaşlar bir de süsle.
Bakalım ne yapacağız, becerebileceğiz mi yoksa bizimle kurtulamazsınız.
Babam anne bugün süs yapacağız dedi. Anne tamam ben yedi yaptım.
Vallahi beğenmeyen gelir
Kolum ağrıdı.
Hmm, tadı çok güzel.
kendisi.
Yapar.
Ben size demir yeşil çitlerden alalım yapalım.
Hmm.
Ha öyle demişsindir.
Onu da ben deyince e,
Ha.
Demedim demedim.
şey yaptın.
Ne yap?
Aha bu iyi olur köy evinde diyordunuz.
Köy evinde ne yapacaksın ya?
Ben dedim aa dedim Demir iyiymiş dedim.
İyi ya deneyeyim de güzel olmazsa.
Anne bana kes, kesme bir şey vermişsin kocaman.
Ne yapıyorsun sen ya? Onlar doğru doğru sonra kavanoz bulacağım Esma. Bir taraftan yiyor.
Esma ye, ye onları boş ver.
Zaten yiyor.
Yes.
Bazılarını yedim.
Ben bu çok acı turşusunu fazla sevmiyorum.
Ne?
Ama bu köydeki yaptığınız çok güzel olmuş.
Yo.
Evet çok güzel olmuş.
Ay ben çok seviyorum ya.
Güzel. Onun kavanozuna bu yeni bu yap. Yaparız gene canım. Bu, bu turşuları köye bırakacağız zaten.
Bence de.
Köydeki bodrum bizim çok soğuk olduğu için.
Evet, tavşan da ben e, küçük turşu kurmak istiyorum.
Çok soğuk.
Küçük turşu acı mı?
Ben burada küçük turşu.
Evet.
Anne ben şöyle falan e, turşu koyuyorum.
Domatesli.
Tamam.
Koyacağım. Tamam ben hazırladım yani hepsini bitirdim.
Ama götüreceğim sonra onu.
Şeye götürsün. Bursa'ya götürsün.
Arkadaşlar doğruşuma bakın.
Yurtta yersin.
Çıkmıyor Esma.
Bakalım ben nerede yiyeceğim.
Yani çocuk hali yok. Kendi götüreceğim dedim. Tövbe. Hocam nerede bu kadar da banker, banker biliyor değil.
Tamam hazırladım. Bana başka bir şey verin.
Tamam bu oldu artık. Bunu do üstünü dolduracak mıyım?
İyice şöyle vurdun mu?
Vurdum bakalım. Şey oldu.
Ha sizin gibi de sen verecek.
Çekmiş oldu.
Biraz sabır.
Anne bana acı olmayan biberlerden verin, sarımsak verin tamam mı?
Ablamın yaptığı.
Tabii şimdi.
İdare eder bakalım.
Hı, çok biliyorsun.
Tabii.
Bunlar buna
Ben ne kadar turşu kurdum biliyor musun sen?
Nesini yapamadık? Ee, nesini yapamadık?
Kimlere kimlere kurdum.
Nesini yapamadık? Kimlere kurdun?
Nazmışları böyle bir istiyordu değil mi Esma?
Evet.
Nazmışım, Nazmışım.
Kim?
Sen olaydın pamuk ellerinle.
Aa, anne ben şunu da doğrayayım mı?
Turşu yapardık. Nazmışlar bu arada gelecekler Ağustos'un sonunda.
Gerçekten. Ağustos'un sonunda mı?
Pardon, Ağustos'un sonu, sonu bilmiyorum Eylül'ün başı Eylül'de gelecekler diye Ağustos'ta gelemeyecekler.
Ağustos'un sonunda değil, Eylül'de.
Şu benim bak.
Bilmiyorum düğüne gelebilecekler mi İsmail abinin. Belli değil işte Hatice
Anne.
Ya ben ondan...
ablanın izni var. Efendim çocuğum ya. Ne?
Bir şey verin mi galiba?
Tamam şişem yok. Bulacağım birazdan şişe.
Bana ver balık biberi, ben istiyorum.
Yapak o. Daha bitti mi salatalıklar senin? Uçlarını kesiyorsun, bunları atmıyorsun içine.
Sen başka kalmayacak.
E Ayşe bunu sen doldur. Sen bunu iyi diziyorsun. Şunları diz.
Ben neden her şeyi kessem bıçak bana kesmiyor bıçak?
Elini kestirme diye. Bunları içine niye atıyorsun? Bunlar ekecek yerlere şuraya atacağım.
Çünkü ben on beş yaşındayım, sen sekiz yaşındasın.
Bunları da suda şöyle sirke turşusu, domates bidonu gibi büyük bidona karışık bura. Üç burun, acıları macıları karışık öyle lezzetli olur.
Tamam.
Hani abama ne anlatacağım?
Bence öyle yapalım.
Annemin yaptığı turşuya bir bakalım.
Çünkü Erol acı fazla yemiyor, tatlı biber koyun bana diyordu.
Bak bu çok sarımsak koymuş ya. Ben o kadar çok koymadım.
Sen niye?
Hayır, sarımsakları zaten kalmamış değil mi öbürkülere? Daha sarımsak soyacağız. Sarımsak biber lazım bacı.
Keşke çok çok sarımsağımız olsaydı, sarımsak da kursaydık.
Bir kere sarımsak turşusu yaptık da hiç böyle olmadı ya.
Elim çıkarmayacağım.
Hani olur o, siz beceremediniz.
Yo, becerdik. Niye beceremedim? Ben de beceremedim. Bu sirkeyi boşaltalım, sirke bidonuna da şey yapalım.
Bitti.
Tamam.
Elim girmiyor ki galiba, o zaman ben elim küçülmüş herhalde.
Ne var ya?
Ben çok güzel yaptım vallahi maşallah.
Tamam, idare.
Al şunlara dök gari.
Yarım yarım bunlara şey yapacağız. Acılara sirke iyi gidiyor. Yarısına kadar sirke.
Bizimkiler. Bu da acı bu arada anne.
Bu da acı. Domates zaten sirkeli şeyli olduğu, asitli olduğu için bu da bir su bardağı yetiyor.
Az mı koyuyoruz?
He?
Az mı koyuyoruz bunu?
Evet.
Bir su bardağı mı?
Bence su bardağı.
Çok az.
Ay çok güzel koktu.
Asitli ya zaten domates.
Hmm.
Ben artık anne turşu sosunu seviyorum nedense.
Çok iyi olmuyor. Şöyle bir su bardağı.
Ay çok güzel kokuyor. İçi veresim geldi.
Esma hiç sevmez sirke kokusu.
Ama şimdi sevdim.
Ben bayılırım.
Ama şimdi kokusu güzel geldi.
O kadar güzel kokuyor ki.
Her şeyde faydalı olan sirke.
Mesela deterjan gibi. Çok sağlıklı.
Hmm.
Sirke şişemiz.
Nazar değdi sana.
Onu ben mi yapacağım?
Hmm.
Senin kafanda da hazır.
Sana ben kavanoz bulayacağım. Biraz sabret, sabredersen buluyorum. Bıçak başka yok mu? Ayşe?
Ne bileyim.
Hı. Bu biberle bu bidon ne yapalım, bunu bölüp de mi yapalım? Şöyle bütün bütün yapalım.
Enki Japone değil mi?
Hayır. Böyle bütün yapalım ki. Böyle bütün de güzel oluyor. Doğrayıp doğrayıp da güzel oluyor. Bütün yapalım ben.
Bence bütün yapalım.
Bunu bütün yapalım. Hiç bütün iş yapmadık. Bu sivri biber, sivri tatlı biber ve şu yeşil kalın biber.
Doğramak daha güzel oluyor da.
Bunlar acı değil.
Yeşil kalın acı değil mi?
Hayır.
Çok acı gibi duruyor.
Hayır, hiç acı değil. Bunlar kızartmaya çok güzel oluyor.
Dur, dışarıda bir barış var.
Öyle normal.
Tamam.
Köyün her zamanki hali. Bugün pazar olduğu için köy kalabalık olur. Normalde köyde fazla kimse yok.
Hani köyde on tane yaşayan aile var mıdır şu anda?
Hayır. on tane vardır. Bu, bu tarafta zaten
Bu tarafta üç dört var.
hayır. Rade yengem var. Meryem yengen, Ayşe yengen, öbür aşağı komşu Ayşe yenge, Sedef abanla, Fadime yenge, Vade yenge, Ömer abinin Ayşe yenge, şuradan Selahattin Emin, Fadime yenge, Recep abinin annesi Fadime yenge, Esma yenge, Hasibe yengeler geliyor.
Hmm. Ha evet.
Genelde burada duruyorlar. Ondan sonra Mevlüt yengem burada.
<clears throat> Ay yarabbim şükür. Şu tableti kapat da gel.
Zaten on üç oldu. Toplam yirmi falan anca.
Hmm.
Gelinler şimdi şeydiler.
Pazar günleri kalabalıklaşıyor. Herkes bahçesine geliyor. Veya oğlu kızı gelini geliyor. Pazar günleri kalabalık oluyor.
Pazar günü tatil oluyor herkesin işte.
Hafta içi bu kadar. Bizim mahallemiz gene şey kalabalık. İspanya dedi ya, bizim bu tarafta hiç kimse yok dedi.
Evet.
Bu tarafta hiç kimse yok. Çeşmenin olduğu tarafta. Burada gene bizim eski evimizin olduğu tarafta hiç kimse yok.
Alem var.
Sadece Fadime yenge var, yalnız yaşıyor.
Orada güzel.
Tabii oranın balkonundan falan bak, camından baktığın zaman, balkon demişim, balkonumuz yok.
Aynen öyle.
Camından baktığın zaman nasıl
Evet.
Arkadaşlar nasıl doğradım ya?
güzel görünüyor.
Çok iyi doğradım.
Sadece orada işte kaldığın zaman fareler korkusu çok oluyordu.
Ben de.
Ben yatamıyordum, sanki ayağıma fare değecek gibi yorganı.
Takır tukur takır tukur.
Ben hiç korkmuyordum.
Evet, Orası da kalabalık, tek başımıza canım sıkılıyordu.
Annem korkuyordu. Ben orada yatmak istiyorum. Hala istiyorum ama burası daha güzel bence.
Amcanla, eminle bayramda çok güzel oluyor orası.
Evet.
O zaman korku bile gelmiyor benim aklıma. Fare çıktı mı daha aksine gal- şey oluyor.
Ay.
<laughs> Neşeli oluyor.
Ben de vuramıyorum artık ya.
Neden?
Yapamıyorum.
Hayır.
Becerini mi kaybettin sen? Bir de alaka yap.
Hayır.
Ya nazar değdirdiniz bana ya. Allah Allah.
Eyvah nazar.
Biberler yamuk ayrıca.
Yapamıyorum.
Ben yapabilirim.
Biberler yamuk olmuş ya. Biberler suçu. Neyse tamam.
Şunu ben desem var ya, şunu ben desem.
Aa, bir işiniz de şöyle tamamlan ya. Bak tamamladım.
Ya anne ya hadi gari ben tamam diyeyim de sen sen kavanoz getirmiyor.
Sen tamamladın sayılıyor.
Kavanoz bakalım. Al şuna bakalım hemen.
Ne yapıyorsun kızım?
Suda küçük kavanoz vardı herhalde şurada ya. Dur, senin boyun sırıktır alırım.
Anne şu şuradakini aç.
Nerede?
Dur. Sandalyeyi de alırım ben. Gerçekten şurada bir tane kavanozum var.
Bıçakla yapma.
Sıla'nın boyuzdan Sıla'nın boyuzunu alabilirdi ama bu benim arkadaşlar.
Alıveren mi?
Biberleri dana burnu kesmiş. Topladığımız biberi turşu kurmamız lazım. Sonra turşusuz kalırız. Geçen götürdükten de turşu kurdum zaten.
Biz turşu çok yiyoruz.
Bazılarını kuruttuk.
Ben bazı turşuları seviyorum. Bazılarını sevmiyorum.
Bunları da kurduk mu
Bu benim arkadaşlar, ben kendime yaptım.
Biz acayip turşu yeriz.
bayağı yeterli olur.
Size gelirseniz kesinlikle yemenizi öneririm.
Seneye bu kurduklarımız hepsi bitiyor hep.
Anne başlayayım ben. Çok heyecanlıyım ya.
Esma Ayşe şunu seninkini en son tamamlayalım gibi yapayım ben.
Değil mi? Aa, çok güzel kokuyor.
Ama önce onu tamamlasam.
Sen onu tamamla, ben bunu bitireyim.
Tamamlayalım.
Sonra videoyu devam ederiz. Evet, bidonumu neredeyse doldurmak üzereyim. Biberimiz bittiği için Emel Hanım biber yıkıyor. Esma turşularını koymaya daha yeni başlamış. Hadi bakalım, hadi bakalım. Biraz hızlı lütfen. Esma biberleri bütün bütün koymasana.
Neden?
Doğra bence.
Doğrayayım mı?
Yani salatalık doğradık ya, o yüzden doğrarsan güzel olur. Biz bunu bütünlü şey yapıyoruz.
Hmm, evet, bu daha güzel oldu şimdi.
Ben daha önce de doğranmış buldum biberlerden.
Oh, oh, oh.
Şunu şurasına şöyle kesiyoruz.
Biberlerimiz geldi, ben devam. Esma'nın kavanozuna bakın. Doldurdu.
Normal su su katmış sarımsakları. Ben doğrayarak.
Doğrayınca daha lezzetli çıkar, sen bakma.
Bidonum doldu.
Sen, sen doldur.
Ben doldurdum.
Bana doldurdun doldurdu da çekerken. Hayır hayır şaka yapalım.
Kıskançlık yapıyor bir de benimkinden.
Sude, Sude doldurdu. Esma doğrusunu söyler. Esma, Sude ablam, Sude ablam yaptı bunu, ben mi?
İkiniz de.
Ben sadece sarımsak soydum ya, Sude ablam yaptı.
Ya ikiniz de yaptınız.
Şimdi ben yapıyorum.
İkiniz de yaptınız.
Çoğunu Sude yaptı.
Oy, oy.
Ben şaka yapayım dedim.
Şimdi bu e, şeyimizi atmaya geldik.
Anne ben bunu şimdi mi atayım?
Kocacığım gelemedi daha.
Kocacığın yanına gideceğim şimdi ben.
Kurtubelerin kurtan içine kalıp diyor.
Anne ben bunu e, yapayım mı?
Oha.
Kızım niye depmedin bunu böyle?
Anne ne bileyim deftim canını çıkarttın dedin.
Neyse ben buna biraz daha. Bakın biberimiz organik kurt yemiş
Arkadaşlar ben bol sarımsaklı, bol biberli yaptım yani altlarından.
Kurt görünce ıymayı demeyin kafanıza yersiniz ha. O organik demek.
Bu demek. Bu kurtu şey için atacak halimiz yok.
Çok güzel oldu arkadaşlar turşumuz.
Sadece organik olduğunu gösteriyor.
Kışa hazırlık. Kışa hazırlık. Anne ben bunu da atıyorum galiba.
Ne bir tanem?
Bunu atıyorum.
Bunu atma bak, bunu ayarlama, ben sana söyleyeceğim. Bekle sen.
Ne ayarları bayağı sanki bildiğimiz buz ya deme bu. Bildiğimiz şeker.
Buz muz değil.
Buz olsa erir buz.
Buz diye beni bu buz yani e, Ayşe yenge bunda, bundan yedirmişti.
Limon tuzu. Ve ben biraz daha do biber doğrayacağım.
Ben çok fena olmuştum. Şimdi ben de Ayşe öyle yapacağım.
Ayşe ablam mıydı dedi.
Hı hı.
Ay, hadi bakalım biraz daha biber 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 biber.
Biber kalmadı. Kuş bunlar kaldı.
Hmm. Şöyle yatması bayağı güzel ya.
Buz gibi değil mi?
Evet.
Serin serin tavşan da sıcaktan uyuyamıyorduk tavşan da.
Esma Ayşe'ye bulaşma.
Esma bak. Yedim.
Not Tom ve Jerry. Kibarca söylediğim.
Ben Tom Jerry.
Tom Jerry.
Ya da ben Jerry.
Bakın.
Esma beni yakalayamıyor.
Arkadaşlar getirin be. Tom Jerry. Bu beni yakalamaya çalışıyor ama ben hayır.
Hayır, saf Tom Jerry'yi yakalamaya çalışıyor.
Yakalanmıyor.
Arkadaşlar çarpıyor bu.
Bu da yeter gari.
Yeter yeter.
Yapıyorum yapıyorum da olmuyor, yapıyorum yapıyorum salçayı kattırıp.
Anne buna çok sirke katacağız değil mi?
Ben
O tercihine bağlı. Çok sirkeyi seviyorsan. Normal sirke, çok sirke olunca da.
Zaten geçen saçmalamıyordu.
Böylelikle doldu. Esma'nınki de doldu. Bizimkiler de doldu.
Benimki zaten
Sen hiç konuşma.
Bugün de böyle olsun. Bugün de böyle olsun.
Yahsısını
Okula geç kalacağız. <laughs> Şöyle geç kalacağız. Bahçe duvarı da yapmaya.
biz çit yapmaya geç kalacağız.
kılacağız.
Evet.
Arkadaşlar.
Esma, Esma'm Kur'an'ına geçti. Bu sene.
Ya. Kapı.
Değil mi Esma hoş? Kur'an-ı Kerim hediye etti hocası.
Evet. Hani ben öyle Kur'ansız okuyanları da yani hiç görmedim.
Sonra bana okuyacak o. Ben ölünce. İleride yaşlandığım zaman ölünce.
Sen ne, ne gerek bu böyle demeyi şimdi? Ne oldu galiba?
Dünyayı götürecek halimiz yok diye.
Ne oldu galiba?
Bir gün ölür.
Anne hadi ya.
Ama şimdi babaannesine falan okuyor. Babaannesine, halasına değil mi kızım?
Ha, ne oldu galiba?
Dedeme de unutma anne.
Ha.
Evet. Nazif dedesinde.
Ha, Allah galiba.
Ay şöyle üzerine hoplarımı anlayamazsın.
Sana mı dedim ben bir ya? Sen niye aşk
Bak üzerine hoplar canım. <laughs> Tamam şimdi keselim.
Diyeceğim.
Bakın şöyle biraz göz kararı limon tuzu atıyorum.
Ay tövbe akşamdan.
Ne olursun sen rüyamıza girme. <laughs>
Canınızı okuyacağım.
Anne ne kadar atıyorsun söylesene. İnsanları biraz bilgilendir.
Bunu az atıyoruz.
Hem bu dünyada hem de bu dünyada.
Göre değil.
Domates en iyisi.
Ha.
Her şeyi az.
Anam kızım sen kaldın mı?
Anne ben yapacağım.
Aç elini.
Bana versenize yemek için.
Anam dur, şu fazla birazını kapat. Kapattım çünkü. Tamam. Esra bu iyice dolmamış ya.
Bana da versenize, ben yiyeceğim.
Vay bayağı.
Şu ne ya?
Evet işte.
Bu ne? Çöpü değil değil mi?
Hayır.
Salatalıkmış, tamam.
Salatanın başı anne.
Aman belli olmaz, çöpü diye atılır.
<laughs> Bu benimki.
Tamam hadi gale. Bana bir şeyler de verin.
Bakın. Aradaki farka bakın. Ayşe'ye atılana bakın. Benimkine atılana bakın. Ben ben gerçekten
Heyecanla öldürüyor bizi. Ee.
Kıskanç.
e, yorumu izleyenlere bırakıyorum.
Aa, İsmail abim geliyor. İsmail abim çek. Kapıda, ben burada değilim. Söker.
<laughs>
Sirkeyi katıyoruz.
Anne bana sirke yok kalmadı.
Getiriyor. Bu değil sadece var.
Kıskanç anne.
Limon tuzlarının farkına bir bakın arkadaşlar.
Hemen atıyoruz limonları.
Benimki erisin diye yapılmış. O çıtır olsun diye yapılmış.
İsmail getir. Nasıl?
Kıskançlığı buradan anlayabiliyoruz zaten. Kimin kıskanç olduğunu.
Kardeşler kıskanılmaz birbirlerine.
Nasıl onlar kıskanır mı?
Heh, kıskanılmaz. O, o, onlar manyaklıktır.
Ayşe senin sarımsağını aldım kendimin içine.
İşte kıskananlar.
Siz iyi kardeş olacaksınız. Birbirinize sahip çıkacaksınız. Biz öyle öğretiyoruz size.
İnşallah. İnşallah.
Ne kadar öğretsin de bu.
Kız buna hiç sirke dökmedik ha.
Döküyor suyu.
Aa şimdi çok kötü oldu ya.
Onda elimiz yok herhalde.
Sarımsaklarını aldım.
Hemen iki biberi şey yapıyor, olmuyor.
Bir tanesini aldım be.
Hmm.
Ay çok pis koktu.
İşte biz de böyleyiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bizde Tom ve Jerry'ler çok.
Sonra iyi de yani. Ayşe Tom, ben Jerry. Tom, hayır ben Tom, o Jerry.
Bakın. Ne kadar güzel rengarenk görünüyorlar ya. Yiyesim geldi anne.
Bakalım ötekiler nasıl?
Kış hazırlık.
Birazcık daha arttı.
Bol sarımsaklı.
Biber.
Bak bak.
Turşu.
Ayşe'ye torpil geç.
Bak Allah aşkına sevi seviyelerine
Geç anam geç.
Ya anne ya.
bir bakın.
Benimki zaten az.
Ya şaka yapıyorum. Ay Sude ablanı kızdırmaya çalışıyorum. Sen kızıyorsun ya.
Seviyelerine bakın
Bu
Allah aşkına
arkadaşlar.
da bir değişik ya.
ya, ne kadar böyle bir kıskançsınız
Yorumu size bırakıyorum.
Ne kadar
ya.
Senin var ya.
kıskançsınız siz ya.
Kıskançlar ya.
Konuşma.
Tom ve Jerry.
Şaka yapmakla yap. Gel.
Ha, limon tuzu ayrı, şey ayrı mı?
Limon tuzu zaten ekşiyi yapmak için, sarartmak, rengini güzel yapması için.
E, bu kaya tuzu bir de.
Şeker, ee, bu bir kiloluk kavanoza yarım yemek kaşığı toz şeker atıyoruz.
Nasıl yarımsa?
Ee, domatese bir yemek kaşığı, bir iki yemek kaşığı, hatta iki buçuk.
Alacağım sana soğanı.
Allah Allah.
O Esma'nın kavanozuna
Turşuda şeker ne alaka ki?
Şeker mi ekliyorsunuz?
şeker atılıyor kızım. Buna da aynı. Çünkü beş kiloluk olduğu için bunlar buna iki kaşık atsak.
İki buçuk.
İki buçuk atıyoruz. Al bunu. Bu kaya tuzumuz.
Ben
Kaya tuzu olması gere- gerekiyor.
kırmam gerekiyor.
Şöyle limon tuzuna benziyor. Bu bir kiloluk cam kavanoza bir yemek kaşığı dolusu.
Bu ölçüye tam iyi geliyor.
Hmm.
Bunun sirkesini kaynatmadan koydum yarıya kadar. Buna su kaynatacağım. Kaynar suyu döküp kavanozları kapatacağım. Ters çevireceğim.
Biraz sıcaklı olacak.
Evet. Buna normal yapacağız. Bunlar çünkü cam değil.
Evet.
Erir. Bu sefer sağlıksız olur.
Büzüşüverir.
Şimdi bu beş litrelik olduğu için beş yemek kaşığı atıyoruz. Bunlar bir kiloluk cam kavanozu. iki, üç, dört,
Bu pek çok gitti hadi.
beş. Eskiden bunları suda karıştırıp tadına bakıyorduk. Şimdi bu ölçüm tam iyi olduğu için direkt katıyoruz, gerek yok.
Gerek yok mu?
Bu da aynı beş. iki, üç, dört, beş.
Ne kadar ilginç bir
Bunun suyu kaldı sadece. Bunu zaten direkt suyunu ekleyebiliriz. Buna bunları kaynatmayacağımız için sirke bir e, su bardağı sirke kattık. Çok sirke katmıyoruz.
domatesin her şeyi az, tuzu aynı.
Sarımsak da az.
Sarımsak, sirke az.
Tuzuyla şekerleri aynı. Sirkesini az katıyor sadece. Bir su bardağı sirke katıyoruz. beş litrelik bidona.
Oo.
Bunlar aslında ben tavşanla üstüne kapacak şeyim vardı.
Yaprak mı?
Tepeye çıkmaması için yaprak değil de böyle çıkması için.
Ha, delikli delikli.
Hı hı. Buna yaprak yapabiliriz. Bana yaprağı getirip. Bunları sıcak su yapacağız. Buna da aynı normal sıcak yapmayacağız. Bunun sirkesini biraz daha yapayım ben buna sirke.
Bunu daha fazla yaptık.
Değil mi? Bunun sirkesi daha az.
Zaten çok aslında ama bunları yarıya kadar yaptık mesela.
Sirke. Dur bakalım bunu biraz dökem. Sirkesinin rengine bir bakıp karar verebiliriz. Buna sirke katalım biraz.
Usta olduğu için katalım. Rengi hiç kalmadı neredeyse, su gibi.
Sirke güzel olur. Kavamın güzelliğine bak. Kayınvalidemden kalma. Babam, babam demiş. Babaannemden kalma. <laughs> Babam. Bu köyün suyundan. Çeşme suyu değil. Köyün çeşmesi var burada.
Onu videonun başına koydum zaten onu ola.
Oradaki sudan yaptığım zaman hı hı, su, turşular çok güzel oluyor. Bunu aslında köyde dağ eriği olsaydı ben aralarına dağ eriği de koyuyordum. Da bu sene don vurduğu için her yeri dağ eriklerinde bile yok. Bunlara da su kaynatacağım.
Meyvelerde yok.
Bunlar da su kaynayınca göstereceğiz.
Onu birazdan gösteririz. Bunların kapaklarını getireyim. Ben bodruma yapacağız.
Annem sıcak suyu kaynatıp kapatmış. Bize de haber vermemiş. Biz de olmuş hallerini çekelim istedik. Ve bir de fotoğraf alalım.
Nohut da koyduk içine. Nohutları unutmuştuk.
Evet, nohutlarımız.
beş altı tane işlerine nohut. Nohut turşunun mayasıdır derler.
Aynen öyle. Bu da bizim minik. Hala yaşıyor.
Balık. Bir buraya götür, bir şunu şu şekilde çek istersen. Bu da Esmoş'un turşusu.
Bak benimkine gene azaltmış nohutu.
Ay.
<laughs>
İyi değil.
Evet, bu kadardı. Turşu videomuz burada bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Hadi bye.